Hadi gidiyoruz. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Hadi gel, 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 gel. Sen suyu dökeceksin bize, tamam mı? Suyu dökeceksin. Tamam. Evet, an itibariyle yine Sarıdağ'da köy kütüphanesinin önündeyiz. Sevgili oğlum İnsan'la birlikte ağaç dikeceğiz. O da ilk ağaç olacak. Onu da bir anı olacak. Gel bakalım şimdi. Gel. Şunu çıkaracağız İnsan. Bunu çıkaracağız. Bak bunu yırtacağız oğlum. Tamam mı? Önceden yerlerini ayarlamıştık. Evet. Evet. Bu dursun burada. Bu dursun. Buraya koyalım bunu. Burada dursun. Tut bakalım gel. Gel yanıma. Gel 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 gel. Hadi yanıma dursana. Bak burada. Tut bunu şimdi sen. Gel bunu tut. Şuraya geç. Yavaşça kum atacağız, tamam mı üzerine İnsan? Birazcık ama önden bir su bırakalım. Al suyu dök. Yavaş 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 yavaş. Sıkı tut. Biraz daha vereyim sana. Az. Al bunu, sıkı tut. Tam buraya dök. Üzerine dökme de. <laughs> Tamam, harika. Harika. Dur. Bu onun can suyu olacak İnsan, tamam mı? Bu onun can suyu olacak, tamam mı oğlum? Şimdi ne yapacağız? Şimdi bunu kapatacağız. Yeter o kadar su İnsan. O kadar su yeter oğlum. O kadar su yeter. Yeter İnsan o kadar su. İnsan yeter, tamam. Oğlum şuraya dökeceksin bak, şuraya git dök. Öbür şeye. Hadi bakalım. Öbürüne dök. Aferin oraya. Evet sanırım güzel oldu.
Aferin. Aferin kıymetli oğluma. Döktün mü? Aferin. Kalanını hep buraya dökelim oğlum. Getir, kalanını hep buraya dökelim. Gel. İnsan. Kalanını hep buraya dökelim. Getir. Bu da onun can suyu olacak. Sen dök gel. Gel dök. Dök bakayım. Dök. Buraya buraya buraya. Buraya insan buraya. Buraya dök. Buraya dök. Dök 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 dök. Evet. Can suyunu da veriyor. Şimdi oraya geçelim. Gördüğünüz gibi bir tane daha var. Yerimiz. Bundan fazla. Evet. İnsan can suyunu da veriyor. Dök oğlum. Dök. Harikasın. Ne varsa dök. Diğerlerimiz nerede? Akasyalarımız da burada. Onları da yerlerini hazırladık. Sonra kütüphanemize güzelce yerleştireceğiz. Bakın. Evet. 3, 4, 5, 6 hepsini. Köşeden hep var. Bunların hepsini tek tek dökeceğiz. Gördüğünüz gibi insan da can suyunu veriyor. Aferin. Bir de el salla bakalım. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Tamam.